Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Aliş'te tabii ki de video çekiyoruz.
Evet, ne videosu?
Kanalıma like atmayı unutmayın. Bildirim zilini lütfen açmayı unutmayın.
Bing.
Ding.
Nereden öğrendin bunları? YouTuber bir arkadaşın mı var?
<laughs> Evet, YouTuber beni takip ediyor.
Tamam. Peki bugünün konusu ne? Söyle arkadaşlara.
Ev kuralları ve sabah ne yapınca ne yaparız?
Sabah ne yapınca ne yaparız? <laughs> Sabah kalkınca ne yaparız?
Tamam.
Uyandık. Kalktık, ne yaptık önce?
Önce yüzümüzü yıkadık.
Yüzümüzü yıkadık. Sonra ne yaptık?
Yemeğimizi yedik.
Yemeğimizi yemek için kahvaltıya oturduk.
Böyle böyle
Yedik, doyduk, kalktık, ne yaptık?
yiyoruz yemeği. Tamam. Ellerimizi yıkıyoruz.
Ellerimizi yıkadık.
Annemize eline sağlık anne diyoruz.
Ellerimizi yıkadık. Sofrayı ne yapıyoruz annemize?
Yardım ediyoruz.
Evet, yardım ettik, sofrayı kaldırdık. Tablet oynama günümüz mü o gün? Okul varsa oynamamalıyız.
Hayır. Oynamamalıyız. Lütfen okullar tatil olunca tablet oynayın. Okullar varsa lütfen tablet oynamayın.
Evet, okul günü tablet oynamayın. Hafta sonu tablet oynayın.
Okul.
Fırfır Necati ne sallanıp duruyorsun? <laughs> Başka?
Evet. Evet.
Mesela annemiz bize bağırdı.
<laughs> Tabletini yaptım.
Annemiz bize bağırdı, babamız bize bağırdı. Babacım, anneciğim sakin ol, bana bağıramazsın. Değil mi? Ya da sen yaramazlık yaptın diyelim ki. Yaramazlık yapmak normal bir şey mi? Değil. Yaramazlık, bir tane örnek verir misin?
Sen ver.
Ben vereyim. Mesela lavabonun musluğun önüne gittik. Çeşmeyi açtık. Çeşme şaldır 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 boşa.
<laughs>
<laughs> Boşa aktı. Sence bu doğru bir şey mi? Yanlış.
Annemiz, babamız kızabilir.
Kızabilir ama bağırmadan tamam babacığım, tamam anneciğim, bir daha yapmayacağım, dikkat ederim diyebiliriz. Değil mi?
Mesela gittik tuvalete.
Evet.
Yaptık tuvaletimizi. Tuvalette oynamışız.
Mesela diş macununu yerlere böyle şaldır şaldır sallamışız.
Babamız, annemiz kızabilir. Böyle mesela diş macununu almışız, aynayı sürmüşüz, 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 her yerine kaplamışız.
Yanlış. <laughs>
Annemiz babamız bunu kızabilir, çok kızabilir.
Bunu sen yaptın mı? Yapmış gibi anlatıyorsun.
Evet, ben bir kere yapmıştım.
<laughs> Bir kere. <laughs> Çok komik. Baban kızdı mı?
Evet.
Sen ne dedin? Tamam babacığım, bir daha yapmam. Sakin ol. Dedin mi? Tamam. Bir daha yaptın mı?
Evet, evet.
Bir daha yaptın mı bunu? Yapmadın. Çünkü sen akıllı bir kızsın.
Akıllıyım.
<laughs> Peki Elif büyüyünce ne olacaksın?
Çok akıllı.
Öğretmen, ana sınıfı öğretmeni sen.
Ana sınıfı.
Öğretmeni. Sen ne olacaksın?
Wow. Ben marmelat gibi olacağım. Yeteneksizsinize katılacağım. Hülya Avşar, Acun Ilıcalı ile görüşeceğim.
Ne?
Olur mu?
Ne dedi?
Yeteneksizsinizde gösteri yapacağım. Marmelat yapmıştı ya. Bir şarkı söylemişti orada. Hangi şarkıydı o?
Çemberimde gülü.
Çemberimde gül oya.
Söylemiştik bir kere.
Gülmedim doya doya. Demişti değil mi? Çok tatlı olmuştu. Elini yapma yine. <laughs> Peki bugün neyle bitireceğiz videoyu?
Bir tane tekerleme söyleyeyim mi?
Hatırladın mı?
Yeni bir tekerleme.
Bir tane söyle.
Hadi sen söyle, bir de ben söyleyeyim.
Bekle, ben söyleyeceğim. Sen de arkamdan tekrar et. Bugün okulda mı öğrendin bunu? Öğretmen mi attı? Öğretmeninin adı ne?
Aslı.
Aslı. Seviyor musun?
Çok severim.
Tamam. Söylüyorum. Hazır mısın?
Bir kelimeyi söyle.
Kış baba tıngır mıngır.
Kış baba tıngır mıngır. Kış geldi tıngır tıngır.
Bekle. <laughs> Sallama. Kış baba tıngır mıngır. Soğuk hava cıngır cıngır.
Onu söyledik.
Geldi artık kış baba.
Geldi.
Evde pişer sıcacık çorba. Üfle üfle içelim.
Ben onu söyleyemem.
Kış gelsin biz gülelim.
Ben onu söyleyemem ki.
<laughs> Evet, bu zor. Başka söyle. Şarkılı olandan söyle bir tane.
Ama
Bu hareketli yapıyordun ya. Uuu, bu, düt, dürürü. Söyle. Söyle, kolum ağrıdı. <laughs> Çabuk söyle.
Düşünüyorum.
Bayılacağım. <laughs> Bayıldım. Saçımı tarayayım mı?
Tara.
Bak şimdi.
Böyle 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 yaparsan tabii saçını tararsın.
Çok saçım var.
Kap kap kaplumbağayı istiyorum, tamam mı?
Hadi tamam söyleyelim.
Tamam. Kap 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 Evi varmış sırtında.
Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Yürümüş yavaş yavaş. Varmış bir koyaya. Başlamış tırmanmaya. Görmüş bir kurbağa. Kap kap
Kaplumbağa.
Kap kap
Kaplumbağa.
Evi varmış sırtında.
Yürümüş yavaş yavaş.
Varmış bir Öyle değil, öyle değil.
Kayaya.
Görmüş bir kurbağa. Saklamış başını. Utanmış kaplumbağa.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Evet, kapatalım. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Mua. Mua.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Mua.
Sizi çok seviyoruz.
Ben de. <laughs>
Mua.